Yaşlı Kızılderili reisi kulübesinin önünde torunuyla oturmuş, az ötede birbiriyle boğuşup duran iki kurt köpeğini izliyordu. Köpeklerden biri beyaz, diğeri siyahtı. on iki yaşındaki çocuk kendini bildi bileli o köpekler dedesinin kulübesi önünde boğuşup dururlardı. Dedesinin sürekli göz önünde tuttuğu, yanından ayırmadığı iki iri kurt köpeğiydi bunlar. Çocuk kulübeyi korumak için bir köpeğin yeterli olduğunu düşünüyordu. Dedesine ikinci köpeğe neden ihtiyaç duyduğunu ve renklerinin neden siyah ve beyaz olduğunu sordu. Yaşlı reis bilgece bir gülümsemeyle torununun sırtını sıvazladı. "Onlar benim için iki simgedir evlat," dedi. "Neyin simgesi?" diye sordu çocuk. "İyilik ve kötülüğün simgesi. Aynen şu gördüğün köpekler gibi iyilik ve kötülük içimizde sürekli bir mücadele halindedir. Onları seyrettikçe hep bunu düşünürüm. Bunun için yanımda tutarım onları." Çocuk, mücadele varsa kazananı da olmalı diye düşündü ve her çocuğa has bitmeyen sorulara bir yenisini ekledi. "Peki," dedi. "Sence hangisi kazanır bu mücadeleyi?" Bilge Reis derin bir gülümsemeyle baktı torununa. "Hangisi mi evlat?" dedi. "Elbette ben hangisini daha iyi beslersem o kazanacaktır."